Merhaba hanımlar. Nihalin Oya ve Dantelleri kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve bildirim zilini açarak ekleyecek olduğum yeni videolardan haberdar olabilirsiniz hanımlar. Hanımlar, sizlerle bugün kalem oyası paylaşacağım. Bu da farklı bir kalem oyası. Yaprağım var bu şekilde, bakın. Başlama yerinden bakın. 1, 2, 3, 4. 4 tane tığ battısının üzerine 3 zincir çekerek tığ battısı yapmışım. Bir tane tığ battısı atlayıp ikinci tığ battımdan yuvamı oluşturmuşum. İlk başlayanlar için bunu gösterdim. Kafaları karışmaması için. Ben şimdi buradan başlıyorum hanımlar. Evet hanımlar, başlıyorum ben. Şimdi 12 tane tığ battısının üzerine 3 zincir çekerek tığ battısı yaptım. Bunu bir tane göstereyim ben. Çok da basit. 3 tane zincir çekip hemen yandaki tığ battısına batıyorsunuz hanımlar. Bu şekilde oluyor. Ama ben tamamladığım için bunu geri alıyorum. Yapmama gerek yok. Burada şimdi başına 4 tane doluyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane başına aldım. Dediğim gibi bir tane tığ battısı boşluğu bırakıp ikinciye giriyorum. Önce 1, 2, 2 yukarı çıkıyorum. Bakın hep 2, 2 yukarı çıkıyorum. Yuvamı oluşturuyorum. Ve sonuncu. Böyle bir yuva oluşturdum buraya. 1, 2, 3. 3 zincir çekip başına bir tane alıp önce bir, sonra 2, 2 yukarı çıktım. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekip bu yapmış olduğum trabzanın içinden girdim. 3 tane de sık iğne ile aşağı indim. 2, 3, dördüncüyü şöyle yaklaştırdım. Şöyle yaklaştırıyorum, dibine yapıyorum. Çünkü kalemle de buraya ilmek çıkartacak olduğum için biraz sıkı yapmam gerekiyor burayı. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekip modelin tersine dönüp burada yapmış olduğunuz 5 zincir çekip de yuva yapmıştık ya, onun başına giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekip modelin tersine dönüp modelin yönüne dönüp trabzanın içine giriyoruz. Yuva oluşturuyoruz. 5 tane sık iğne ile aşağı iniyoruz. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6.yı hemen yuvanın içine yapıyorum. Dibine yani. 2 2 yukarı çıkıyoruz burada. Yani nasıl 2 2? Burada 3 zincir çektim. 3 dolgu yaptım. Sonra 5 zincir çektim. 5 dolgu yaptım. Şimdi de 7 zincir çekeceğim. Yani 2 kademeli yükselmiş olduk. 1 2 3 4 5 6 7. 7 zincir çekip bu yapmış olduğum 5 zincirin içine girdim. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 2 3 4 5. Aynı trabzanın içinden girip yuva yapıyorum. 7 kez batarak aşağı iniyorum. 2 1 2 3 4 5 6 ve 7. Hemen dibine 8.'yi yapıp bu sefer de 9 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Yine aynen 5 zincir yapmış olduğum yere girdim. 1 2 3 4 5 5 zincir çektim. Trabzanın içinden girdim. 9 defa şurayı büyük aldım. 9 defa da buraya sık iğne yapıyorum. Kaç tane yapmışım? 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Hemen şuraya giriş yapıyorum yuvamın içine. Buraya şimdi 9 tane ilmek alacağım. 9 tane ilmek alıp kalemime takacağım hanımlar. Hemen bir tane yapalım şimdi. Aldım, taktım. Bu işlemden buraya 9 tane yapacağız. 2 zincir çekiyorum, uzatıyorum, takıyorum kalemimi. İlmeğimi alıyorum. 2 zincir çekip takıyorum 3. Yuvamın içinden girdim. 2 zincir çektim, uzattım, taktım 4. Yuvamın içinden girdim. 2 zincir çektim, uzattım, taktım 5. Tabii şöyle buraları sıkı yapıyoruz ki yer kalsın diğerlerine. 6 7 8 ve 9. Sayalım hanımlar, yanlış olmasın. Çünkü 3 3 alacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. 9 tane. Şimdi şuradaki tığ battısının dibine giriyorum hanımlar. Bakın girdim, ilmeğimi aldım, bakın çıkarttım. Burada şimdi 1, 2, 3, 3 zincir çekip bırakacak olduğum arayı yapıyorum. 3 zincir çekip yandaki tığ battısına batıyoruz. Bu bizim bırakacak olduğumuz ara, yapacak olduğumuz ara. Ben model amaçlı yaptığım için böyle sık gözükebilir aramız. Siz 17'de bırakabilirsiniz, 18'de bırakabilirsiniz. 1, 2, 3. Zaten şurası bitti. İpimi koparmak amaçlı. Evet. Şimdi hanımlar renkli ipliğimle size döneceğim. Evet, renkli ipimi tığıma sabitledim hanımlar. Bakın bir tane aldım, sabitledim. Şimdi burada yapmış olduğum ilmeklerimi bakın yönüne alıyorum. Ters dönmüş, yönüne çevirdim. 3 tane alıyorum. 3 tane aldım, içinden girdim. Sabitledim. Şimdi bu 1, 2, 3 ve 4. 4 tane buraya sık, sık iğne yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çekip hemen şurada başına bunun yuva yaptım. 1, 2, 3 zincir çekip modelimin yönüne döndüm. Başına bir tane aldım. Buraya önce 1, sonra 2, 2 yukarı çıkarak trabzan yaptım. İlk baştakiyle 2 trabzan oldu. Şimdi bir trabzan daha yapıyorum. Bakın. 1, 2, 3, 3 zincir çekip hemen sık iğne ile battım. Bu birinci çiçeğim. Yani burada yapmak istediğim bu çiçek. Şu çiçekler. Yapmak istediğim. Bu birinci. Aynı yere 3 tane çiçek yapıyoruz. Şimdi 3 zincir çekip başına bir tane alıp önce 1, 2, 2 sonra yukarı çıkıyorum 2. 2 tane trabzan oldu. Bir tane daha aldım başına. Yukarı çıktım. Önce 1 sonra 2, 2.
Üçüncü oldu. Dördüncüyü 3 zincir çekip yuvanın içinde sabitliyorum ve ikinci çiçeğim. 1 2 3. 3 tane zincir çekip başına aldım. Önce bir, sonra 2 2 yukarı çıktım. Tekrar bir daha başına bir tane aldım. Yukarı çıktım. 1 2 3 3 zincir çektim. Buraya bu şekilde modelimi yaptım. Çiçeğimi yaptım. Diğer tarafa geçerken 3 tane zincir çekiyoruz hanımlar. 1 2 3 3 tane zincir çektim. Aynı şekilde topluyorum. Tersine dönmüşse ilmeklerim yönünden alıyorum. Aynı yere girdim. Bakın girdim buraya. Yönünden aldım, girdim. 4 tane buraya sık iğne yapıyorum. 2 3 ve 4. 1 2 3 4 5 6. 6 tane zincir çekip ilk girmiş olduğum, bakın şura ilk girmiş olduğum yere giriyorum. Girdim. 1 2 3 3 zincir çektim. Modelimi yönüne döndüm. Başına bir tane aldım. Bu şekilde aynen buraya devam ediyoruz. Evet, ben sonuncu ilmeklerimi topladım. 3 3 topluyorum. Bunu da topladım. 2 3 4. İçine, yuvamın içine 4 tane dolgumu yaptım. 1 2 3 4 5 6. 6 zincirimi çekip modelimin tersine dönüp ilk yapmış olduğum dolgunun içine girdim. Yuvamı buraya sabitledim. 1 2 3 3 zincir çekip başına bir tane alıp yuvamın içine giriyorum. Çiçeklerimin trabzanlarını oluşturuyorum. Önce bir, sonra 2 2 yukarı çıkıyorum. 2 trabzan. İçine bir trabzan daha yapıyorum. Dördüncü 3 zincir çekip sık iğne ile batıyorum. 1 2 3 3 zincir çekip önce bir, sonra 2 2 yukarı çıkıyorum. Tekrar yine aynısını yapıyorum. 3 trabzan, 1 2 3, dördüncüyü 3 zincir çekerek sık iğne ile batıyorum. 1 2 3. Son çiçeğimi yapıyorum hanımlar. Başına bir tane aldım. 3 zincir çektim. Buraya battım. Şimdi bunu buranın içine giriyorum. Sabitliyorum. Bir zincir çekip koparıyorum hanımlar. Evet, modelim bu şekilde hanımlar.
Bakın bu şekilde. Siz istediğiniz arayı bırakabilirsiniz. Ben model amaçlı sıkı bıraktım arasını. Şimdiden yapanlara kolay gelsin. Hoşça kalın hanımlar.